Aşağıda Güney yarımkürede bulunan bir akarsuyun akım grafiği verilmiştir. Tabi akarsu güney yarımkürede. Bu grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Taşımacılığa elverişli değildir. Evet evet, bakın şurada oldukça cılızlaşmış. elli metreküp bölü saniyenin altına düşmüş. Gemiler nasıl gidecekler? Sadece bu açıdan, akım açısından düşünürsek. Yaz mevsiminde akım değeri yüksektir. Bakalım Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında, aylarında akım değeri yükselmiş. Peki bu güney yarımkürede bir yer değil miydi? Peki güney yarımkürede olunca o yarımkürenin yazı ne zaman? Kasım ya da Aralık, Ocak, Şubat ayları değil mi? Peki bu aylarda akım yükselmiş mi? Hayır. O halde buna ulaşılamaz. Bu yanlış olmuş. Aslında doğru cevabı bulduk. B seçeneği. Diğerlerine bakalım. Maksimum akım Haziran'dadır. Evet evet. Belli ki Haziran'da akım yüksek. Bu doğru. Rejimi düzensizdir. E tabi Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında, aylarında çok yüksek akıma ulaşırken Ocak, Şubat aylarında e, oldukça e, düşük. Peki son cümle, yörede yaz kuraklığı belirgindir. Peki e, yöre güney yarımkürede miydi? Evet. Peki akarsular akımı azalan bir konumda mı? Bakın bakalım. Bu dönemin yazı Aralık, Ocak, Şubat aylarıdır. Gerçekten akım iyice azalmış. Demek ki yazın yağmur yağışları e, mümkün olmamış. O halde yaz kuraklığı belirgindir ifadesi de doğrudur. Peki yanlış olan B seçeneğidir. Akarsu yoğunluğu ya da akarsu sıklığı herhangi bir bölgede birim alanda yer alan akarsuyun uzunluğudur. Akarsu yoğunluğu üzerinde zeminin yapısı, iklim koşulları, bitki örtüsü, süre ve insan gibi çeşitli etmenler rol oynar.
Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılmış hangi alanda akarsu yoğunluğu daha azdır? Peki buradan bir numaraya gitsek. Peki rengi değiştirmeye çalışayım ben. Bir numaraya gitsek. Mississippi'nin döküldüğü yer değil mi? Meksika Körfezi değil mi? Peki Mississippi'nin birçok kolu yok mu? O halde A seçeneği olamaz. Burada yoğun. iki numaraya baktığımızda iki numara Amazon havzası değil mi? Amazon nehri var ve onun bir dolu kolu var. O halde B seçeneği de olamaz. üç numaraya baktığımızda İskandinav Yarımadası'nın batı tarafları. Başka bir ifadeyle Norveç. Peki burada İskandinav dağları var mı? Evet. Peki bol nemli bir iklim var mı? Evet. Peki uzun olmamakla birlikte gerçekten çok akarsu olduğunu söyleyebiliriz. O halde C seçeneği de doğru değil. dörde bakalım. dörtte evet Çin Hindi var. Peki burada gerçekten önemli nehirler yok mu? Irrawaddy, Saluen, Mekong ve bunların kollarını düşünün. Muson iklim bölgesi olarak düşünün. O halde D seçeneği de doğru seçenek değildir. Peki beş numaraya geldik. Avustralya karşımıza çıktı. Avustralya'nın batı bölümü, orta bölümü e, hangi iklime sahip? İşte karasal ve çöl iklimleri var. Ve bu da tüm Avustralya'nın çok büyük bir bölümünü kapsıyor. O halde buralarda akarsu sıklığının fazla olmasından bahsedilemez. O halde doğru seçenek E seçeneğidir. Sularını denizlere ulaştıran sahalar açık havza, ulaştıramayan sahalar ise kapalı havza olarak tanımlanır. Buna göre aşağıdaki akarsulardan hangisi kapalı havzalıdır? Dicle olamaz. Basra Körfezi'ne dökülüyor çünkü. O da Hürmüz Boğazı'yla Umman Denizi'ne açılıyor. Peki Tuna olamaz. Karadeniz'e dökülüyor. Nil Akdeniz'e dökülüyor. Asi Akdeniz'e dökülüyor. Peki geriye kaldı Aras. Aras nereye dökülüyor? Hazar Denizi'ne dökülüyor.
Peki Hazar Denizi deniz mi? Hayır. Aslında bu tabi elbette bir göl. Bir kapalı havza. Okyanuslara, boğazlarla filan bağlı değil. O halde doğru seçenek D seçeneğidir. Kış sıcaklık ortalaması eksi on santigrat derece olan bir yörede diğer mevsimlerin ortalaması sıfır santigrat derecenin üzerindedir. Bu yörenin mevsimlik yağış dağılışı ise kış altı yüz milimetreymiş, ilkbahar üç yüz, yaz elli, sonbahar iki yüz milimetre. Peki en çok yağış kışın düşüyormuş ve sıcaklık da eksi on santigrat derece. Oldukça düşük bir rakam. O zaman kış ayları kar yağışı fazladır diyebiliriz. Peki bunlar ilkbaharda erimeyecek mi? O halde sanki şöyle bir ifade e, düşünüyoruz. İlkbaharda, peki soruyu okuyalım, ondan sonra cevaplandıralım. Buna göre bu yörede akarsu akım grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Akarsuyun akım grafiğinden bahsediyor. O halde kışın yağan karlar eridiği zaman, bakın kışın dışında ikinci sırada en çok yağış ilkbaharda. Sıfır derecenin üzerindeymiş diğer ayların hepsi sıcaklık olarak. O zaman bunlar yağmur yağışı demektir. O halde en çok e, akım ilkbaharda olmaz mı? Kar erimelerinden dolayı. Tabii bakalım. A seçeneği olmaz. Neden? Her zaman akım aynı geçmiş. Peki B seçeneği olur mu? Olabilir tabii. Şimdi burada da yaz ve sonbahar eşit olmuş. Dikkat ederseniz. Halbuki yaz elli milimetre yağış düşmüş, sonbahar iki yüz milimetre. Sonbaharın biraz fazla olması gerekiyordu. Bu da olamaz. C'ye bakalım. En çok kışın akım. Doğru. Kış yağışı çok ama kar olduğu için erimez. Örneğin Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı kışın vardır. Karın yerde kalma süresi uzundur. Sıcaklık ortalamaları sıfır santigrat derecenin altındadır. Ama Doğu Anadolu bölgesi akarsuları kış aylarında minimum akıma ulaşır. Çünkü karlar eriyip hemen akarsuya katılamaz. O halde C seçeneği de doğru değil. D seçeneğine geldik. İlkbaharda evet akım çok. Neden?
Kar erimeleri ve ilkbahar yağışları. Peki yaza göre sonbaharda çok mu? Biz sorunun doğru cevabını bulduk. Ben D'yi işaretliyorum ama E'ye de bakalım mı? Peki ilkbahar hem yağış fazla, üç yüz milimetre yaza göre, ama yaz ne olmuş? Yaz daha çok akıma sahip olmuş. Kış yine daha fazla gibi gözüküyor. Eksi on derecede. O halde buna da biz ulaşamayız. O halde doğru seçenek Denizli seçeneğidir. Akarsular denize kadar ulaşamıyorsa beslenme havzası kapalı havzadır. E doğru tabii. Ee, ama eğer e, denize ulaşıyorsa açık havzadır. Yukarıdaki haritada ağız kısımları numaralandırılarak verilen akarsulardan hangisi bu özelliğe sahiptir? Peki bakalım. Bir numara dünyanın en uzun nehri olarak da bazen koluyla birlikte kabul ediliyor. Mississippi, e, Meksika körfezinde denize ulaşır. O halde A doğru cevap değil. İki numaranın olduğu yerde Amazon var. O halde bu da okyanusa ulaşır. Doğru değil. Üç numaranın olduğu yerde Akdeniz'e ulaşan Nil var. O halde bu da açık havzalı bir akarsu. Biz kapalı havzalı, havzaya sahip olanları bulacağız. Peki Seyhun ve Ceyhun. Peki Seyhun ve Ceyhun nehirleri Hazar Denizi'ne, Aral Gölü'ne dökülüyorlar. Pardon. Şimdi hemen Hazar Denizi'nin doğusunda Aral Gölü var. Yanlış e, su kullanımı dolayısıyla iyice suları azaldı. E, göl yüzeyinin alanı iyice küçüldü. Ama Seyhun ve Ceyhun nehirleri e, Aral Gölü veya burada Hazar Denizi dediğimiz Hazar Gölü kapalı havzadır. O halde buraya dökülürler. Seyhun ve Ceyhun'un arasına hatırlarsanız Maveraün Nehir denilir. Ee, tarih derslerinden bunu biliyorsunuz Türkleri ilgilendirdiği için. O halde biz doğru seçeneği bulduk. Aral Gölü denizle ilgisi olmayan bir göl. Peki Yenisey'e bir bakalım. Yenisey Nehri şöyle gider ve e, denize ulaşır. O halde o da açık havzalı bir nehirdir. Bu da doğru seçenek değil. Doğru seçenek D seçeneğidir.